Bu köşe yaz köşesi, bu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Vallahi.
Bir tane şimdiden basıyorum ya. Bakalım.
Bas.
O ne lan?
O ne lan adam rastgele sıktı headshot attı lan bana.
Oha 4 araba var orada. 5 araba var orada. 6 araba.
Lan var ya adam rastgele headshot attı ya. Vallahi bak morallerim bozuldu.
İyi, etraf boş en azından. Şu, sağlı gideriz şu mantar yolundan direkt dümdüz.
Peki Mantar boş mu?
Mantar boş.
O mantara da gidilebilir ufaktan şimdiden ya.
Mantar boşsa alınır.
Ama Shelter'ın tepesi bizi vuracak gibi ya.
Ama oranın tepesinde almak lazım alacaksak orayı.
Yok, devam edeceğiz zaten de. Devam etsene.
Oo.
Mantara gidelim, mantardan bir radar basalım.
Nereye abi?
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Mantarın oradan çok rahat gidilir ya. Gel sollu. Sağlı sağlı hiç gitmeyelim. Sağ tarafta adamlar vardı. Ben geçtim, bir sıkıntı yok. Biraz taradılar, çok da bir şey yok.
Ben de geçtim.
Mantarda araç hareket etmesin.
Mantarın buradan bir radar basalım size.
Ben biraz tepeye gidip basayım mı abi? Tepede çukur mukur vardı.
Tamam, ölmeyeceksen bas. Hızlı ol ama.
Şuradan deneyeceğim.
Şey çıktı. Aa, önümüz tepe bir gel, tepe gel. Şu. F2 attım.
Neresi?
Şurası şurası. Size geliyor, size geliyor şurada.
Yakın geldi.
Ne durumdasınız?
Geçiyorlar, geçiyorlar. Baygın biri.
Dur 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 dur. Dur da oğlum nasıl haklıydım ya?
O da baygın.
Ver arka geldi arka geldi arka geldi.
Arka geldi. Tam şu kilidi çek. Geldi, geldi, geldi.
Geçti geçtim ha.
Biralar bassanız.
Beyler gördünüz mü radarı? Ben bastım buradan böyle radar abi. Ön taraflar boş.
Hiçbir yer bomboş lan abi.
Eksik hatta gidenlerde. Osman sen de.
Güzel bir yer varsa biriniz arabayla gidebilir. Ben sumak attım, Osman alıyorum. Gidin alın bakın.
Tamam. Biraz yer baksana Arda.
Sait abi bir şey söyleyeyim mi? Ne kaskımda ne yeleğimde hasar
Adam durmuş lan burada.
Adam mı durmuş?
var ve adam 3 mermide düşürdü beni.
Bir dakika şu adamın lootuna bir bakacağım Arda.
Bayılasım varmış.
Tekeri gitmiş bu adam durmamış.
Bak kan şekerim düştü herhalde.
Ama benim arabam niye boş lan?
Mantar boş Klaus sağ. Benim burada şu an.
Ben bu arabaya full 556 attım.
Mantar değil de eğimlerde oynayabiliriz ya. Bak böyle buradaki bütün koca eğim bize ait mesela. Hani daha
Bu eğim de bize.
deminki mantarda biri dursun gene bir kişi. Tospik alttaki.
Tamam mantara geçin. Ben bu tepedeyim abi o zaman.
Aynen böyle dağınık kalalım ya. Bu koca tepe bize ait yani. Alanın yarısı bizde şu an. Buralarda takılalım. Çok da alanın ortalamaya gerek yok bu alanda.
Ben buradayım tam.
Tamam ben de burada takılacağım.
Tamam. Shelter'ın eğimini unutmayın.
Şu Oğuz'u da hatta şöyle cover yapayım kendime.
Ben Tospik'te buralarda takılacağım.
Rahat rahat duralım.
Orada Mirado vardı, ben de onu kendime cover yapayım bari.
Arkadan bize geliyordu o şeydekiler. Raşlanmazdakiler. O ben biraz taradım, gittiler geri.
Burada Mirado vardı, onu alayım.
Kaldırma dolu galiba. Kaldırma tarafı. Prison sol tepesi. Dikkat edin oraya. Kasıyor çünkü.
Bir radarınız var mı bir daha basacak?
Bende var, getireyim mi?
Bende var. Bende var, ben basarım.
Tamam biriniz basın abi bu tepede.
Var var. Bir bakacağım tepeden.
Bizik bizik yabancı değilik.
Mantar boş mu? Mantar boş.
Furya de boş lan. Alttaki Furya boş. Gel gel.
Harbi lan orada boş.
Boş lan harbi.
Boşsa çok iyi ya.
Dolu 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 dolu
Yeni giriyor, yeni giriyor,
Aa, sağda arabalar
dolu.
yeni giriyor.
geliyor, vururuz vururuz.
Tam girmedi.
Boş lan boş gel.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Vururuz vururuz gel.
Osman sok içeri arabayı. Tamam.
Arabayı sakın. Heh, tamam.
<laughs> Sakin sakin.
Tamam.
Lan canavar kamyon geçiyor ya. ES body'ydi buggy.
Oha nasıl çekilmedi o? 5 tane vurdum.
Oo abi abi Allah işte içeri girdim.
Senin baygına 20 tane vurdum.
Ulan ben de vurdum bir tane ona. Aa geldi ki geldi. <laughs>
Öl artık kardeşim ya.
Kaskım gitti. Kask var mı aşağıda? Kask vardı.
Tepe geliyor bizim geldiğimiz yön. Şurada araba durdu. Beyaz McLaren var şurada yanlış bir yerde. Bak gördünüz mü? Geliyor.
Lan hangi araç gitti?
Hangi aracı alıyor da beyler? Adam aracı alıyor.
Bir tane araç gitti. Tepemizdeki Fury'de durdu beyler. Muhtemelen.
Abi bu maklarını niye böyle koydunuz?
Bak.
Keşke koymasaydım.
Valla sıkıştı oraya zaten. Arka teker gittiyse direkt tamam, araç patlamasın olur da diğerleri çıkabilsin.
Neyse ya, iki tane araç var. Aynen o yüzden çektim ya şu an.
Adam tepede durmuş baygın arıyor bizden ha şurada. Yanlış görmediysem.
Şuradan bir kask bakıyorum da kask yok ya, ne yapacağım? Baya kötü kask.
Şimdi Malta'da ortada bir tane kulübe var aslında. O kulübe hangisiydi ya? Şurada bir yerde bir kulübe vardı. Bak şu kulübeyi alırız en son alanı verirse oraya. Smoke yolu yapsanız önümüze gençler. Smoke yolu yapın şu adamlara. Şu adamları full kör edin. Adamların önünü kapatın full.
Radar hala olan var mı?
Mantar dolmuş. Benim var, benim var, benim var.
Radar bassana. Bas radara bas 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 bas.
Bastım radar.
Bastım.
Araç
Ha araç.
gidiyor.
Boş kulübe boş. Ama alan dışı.
Atla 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 atla.
Şurası boş, şurası boş.
Atla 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 çabuk atla.
Info boş. Ver şu aracı çıkartın, çıkartın aracı.
Bu araç ölü, bu araç ölü. Gel.
Çıkartın.
Sesi.
Ya biri gelsin bana.
Sür Tosbik, sür Tosbik, sür. Sür.
O eve acil gitmemiz lazım beyler, boş.
Tosbik sür sağlı, bas gaza.
Ha. Orası dediğim yer boş.
Adamlar oraya giriyor soldaki ama
Adamlar da oraya kafa atıyor.
Sarı işaretleme,
Vururuz eksikler.
eksik onlar, eksik eksik.
sarı işaret, sarı işaret.
Eksik eksik. At kafayı.
Onlar eksik. Soldan gir Arda, sağ vurmasın.
Sağlı gel.
Sağlı gireceğiz artık.
Şöyle gir, ha tamam çok iyi. Allah Arda içeri girmem lazım.
Molotov'u kim attı?
Alta bakın, alta bakın.
Yandım. Arda sana kafa geldi.
Beyler beyler beyler. Gidiyor.
Vurdum.
Oğlum niye sıkmadı?
Ben basıyorum.
Öldü mü adamlar?
Bilmiyorum. Bak geliyor abi, bak bak. Tamam. Bekle smoke'ta.
Öldü öldü öldü.
Gel yanıma gel gel. Nereye gidiyorsun?
Bekle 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 bekle.
Orada görüyor.
Burayı
Oğlum her yer çok açık. Smoke lazım. Smoke var mı?
attım, smokladım smokladım.
Ay çok kötü, her yer görüyor ya.
Tamam iyiyiz şu an, iyiyiz. Sıkıntı yok.
Oğlum sıkmadı az önce ha.
Oğlum vuramadık abi. Mermi gitmedi.
Sıkmadı zaten hani sıksa.
Ben vuramadım.
Tamam. Ne?
Araba hangara girdi. Burada hala sis var.
Ne oluyor oğlum?
Hangarın içinde o arka.
Hangar arkadan hala bir tane araba geliyor bak. Bir tane araba geliyor hangara doğru. Nasıl kasıyor öyle anlatamam size.
İyiyiz ya. Da araçlarımız gitmezse iyi olur.
Benim buggy yaşıyor bir tane ya.
Tam Tesla'da yaşıyor galiba. Yaşıyordur. Kan olduğunu çok görmedim. Şu taş baygın. Beyler taş baygın.
Arkasındaki ağaçta şurada. Solda birazcık. O eğimde adam. Koşacak. Sağ koşacak. Koşmadı. O eğim alanmış.
Buggy ile geçiyor.
Evet alana bak.
HS7.
Alan var. Parçalan parçalan burası.
HS7 ya. Benim kaskım gitti ha. Şu adamda var mı?
Der eve kapatalım mı?
Sağdaki mi? Kaç kişiler ki?
Evet. Bilmiyorum.
Orası kalabalık bence de.
Lan tek buggy var lan. Ama bilmiyorum sonradan girmiş olabilir.
Ama vur yok yok var araba, ben
5 smoke var ha.
Var var.
gördüm de.
Kalabalık orası. Çok kalabalık orası yani.
Abi ama
5 smoke var.
Ama başka yerimiz yok abi gibi ha.
açık kalıyor her yer. Her yer açık kalıyor.
Söyleyeyim ben.
Sait abi smoke'larız gireriz bence.
Smoke yolu yapalım. Aynen. Adamları kör edin ama üst kattan bakacaklar buraya paso. Ama sağ hangar da bize çıkacak. Sağ hangarın çıkması lazım. Biz sollu sollu çıkmamız lazım bizim en kötü.
Bak sizin araç yaşıyor mu ona bakın be.
Burada bir Tesla var. Bu Tesla bizim. Şu hangarın önüne bir sis attım.
Okey, baygın baygın baygın.
Evnak evnak.
Smokla smokla.
Sisle sisle sisle.
Bir kişi onu almaya oynayacak şimdi. Sağ hangar bakacak bize.
Tam sisledik. Ben hangarın önüne bir sis attım. Gelin biriniz.
Bekle. Geldim. Oyna.
Hadi beyler giriyoruz.
At kafayı sollu. Sollu at. Solda solu.
Solda mı?
Solu solu. Baygın yaptığımız binayı oynuyoruz. Kapat. Bunlar da kapattı.
Takıldım takıldım.
Bomba atsanıza. Bomba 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 atın içeriye.
Abi içeri gir. Bomba geliyor, bomba geliyor. Kit basıyorum.
Oğlum adam var yukarıda. Osman helal lan sana.
Öldü öldü.
Kanka beni alırsın burada. Helal lan sana Osman.
Arda bekle bir saniye.
Yanıyorlar büyük ihtimalle.
Kanka beni alsana. Tamam iyi kill çektim bak gel.
Bunlar temiz, bunlar temiz.
Abi oranın üst katına bomba at.
Gel bana kill çek gel.
Arka da temiz.
Arda bomba yiyeceksin oradan. Haberin olsun. Geldim yana. Abi şu yan tek.
Lan bu işaretler nasıl kayboldu?
Bekle.
Ha?
Bekle bombaya patlatacağım büyük ihtimalle adamları. Patladı bir. Aa hepsi öldü. <laughs> Neresi kaldı burada?
Önümüzdeki smoke'ta adamlar var. Smoke'a baksanıza 2 saniye. Smoke cross versene smoke, smoke. Bakıyorsunuz mu?
Bir dakika abi.
Bakmıyoruz.
Orası sol öldü. Sait abi şuraya öldü bak.
Beyler burada adam yok mu başka? Ben bu evi patlattım, bitti bu ev.
Sağımız var. Bombalıyorum sağa.
Aa sağ var alan dışı.
Bir tane var, bir tane var. Bir tane var.
Sol varmış. Aa sol tepe, sol tepe, sol tepe.
Dikkat edin, dikkat edin, sol var. Sol var zaten.
Bayabiliyor musunuz onu? Ay bana sıkacak. Ben alandayım ama smoke lazım.
Lan beyler.
Arda burada dursana, smoke at. Smoke at ama. Smokesuz olmaz. Beni çeksinler ya, beni çeksinler.
Lan smoke yok. Lan smoke yok. Beyler.
Tamam sıkıntı yok. Ben öldüm. Siz devam edin.
Aa onlardan baygın var.
Lan o oradan bir baygın verdiler.
Onlardan baygın var.
Aynen. Ben alandayım bak. Benim olduğum taşa gelecek size. En son en son. Bekle, ben orada biri olduğunu bilmiyordum. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin. Çok açık.
Hadi çık artık kanka.
Arda sol tepeye dikkat et. Arda sol tepeye dikkat et. Bak beni de öyle baydılar.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Yapma. Onlar temiz. Sağ taraf kaldı. İki kişi muhtemelen.
Sol alan dışı kaldı.
Sür.
Sol alan dışı. Helal bitti.
Oğlum hiç kill gelmedi lan sonunda.
Oh be. Ben bugün 20'nin üstünde kill aldım he.
Ah be ah be.
Bugün bayağı kill aldım.
Bugün MVP ödülü yok.
Hı.
MVP ediliyor ama.
10, 14, 16 ve işte buradan 31 point. What?